Merhabalar, bugün sizlerle şeftali ile hazırladığım reçel tarifini paylaşacağım. Şeftali reçelini hiç denediniz mi? Denemeyenlere tavsiye ederim. Nefis bir reçel oluyor şeftaliden. Daha önce deneyenler zaten bilirler şeftali reçelinin lezzetini. Yaklaşık iki kilo kadar şeftaliyi iyice temizleyeceğim. Sonra birkaç parçaya bölüp doğrayacağım. Sizlere en pratik haliyle şeftali reçeli nasıl hazırlanır onu göstermeye çalışacağım. Umuyorum ki tarifi beğenirsiniz. En kolay hali, başında sizleri bekletmeden, şeftali reçeli hazırlarken köpürmeden birebir kıvamını ayarlayacağınız bir tarif oldu. Şeftalileri biraz daha küçültüyorum. Şeftali miktarına göre şekeri ayarlayabilirsiniz. Ben iki kilo şeftaliye iki su bardağı kadar şeker kullandım. Çok fazla şeker kullanmadan, şeftaliler erimeden tane tane içerisinde damağınızı şenlendirecek bir tarif. yüz gram kadar su ekledim. Yarım limon suyunu ilave ettim. Şekeri, şeftaliyi, suyunu, limonunu iyice birbirine karıştırıp yaklaşık yarım saat bekletiyorum. Yarım saat sonra iki yüz dereceli fırında, önceden ısıtmadım. Yaklaşık kırk beş dakika pişirdim. Tane tane görüyorsunuz. Hiç ezilmeyen güzel bir şeftali reçeli tarifi. Ilık kıvamda kavanozlara dolduracağım. Bu şekilde istediğiniz meyveden reçel hazırlayabilirsiniz. Kavanozlara dolduruyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Ilık kıvamdaki hali. Kavanozlara doldurdum. Kapaklarını kapattım. Kış için saklayacağım.
Geri kalan bir miktar şeftali reçelini de tabağa aldım afiyetle yemek için. Hiçbir şekilde kaşığı üstüne bastırsanız bile ezilmeyecek bir şeftali reçeli tarifini bugün sizlerle dilimin döndüğü kadar anlatıp paylaştım. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere.